İşte bu asırda insanların böyle ruhen perişaniyetleri, kalben dağılmaları, fikren fikirlerinin çok farklı olması ve hayatlarının müşevveşiyetinin altında yatan çok önemli saik budur. İşte kendisi felsefe üretiyor yani.
Kendi aklı.
Kendi aklına danışıyor. Bir de kendine hoş geliyorsa hoş görüyor. Yahut kendi aleminde bazı doğruları tespit ediyor. Kendi doğruları var.
Bence diyor.
İşte siz konuşuyorsunuz. Eğer sizin konuştuğunuz o zatın doğrularına uyuyorsa seni tasdik ediyor. Ama <coughs> eğer Zülfikar'a vurursan o seni infaz ediyor. Hiddet ve şiddet, cenk ve cidal, patırtı ve gürültü ne yapıyor?
Başlıyor.
Başlıyor yani. Yani bu ölçü çok önemli. Mutlak referans kitap ve sünnettir. Ölçü bu. Yani Kur'an'ın gözüyle bakmak. Resul-i Ekrem'in talimiyle ve buradaki o cümleleri bir daha okuyalım. Nasıl?
Birden nuru Kur'an, sırrı iman, lütfu Rahman ile.
Nuru Kur'an. Evet.